Tuana'ya şey Elif'e gönder, birine gönder.
Evet, eşim on iki yıldır Kastamonu özel bir hastanede doktor. Ee, yirmi altı Kasım günü pozitif olduğunu öğrendi. üç dört gün evde izole oldu. Daha sonra hastanede tedavi sürecimiz başladı. Daha sonra yoğun bakıma, yoğun bakımda da entübe edildi. Daha sonra Ankara Şehir Hastanesi'ne arkadaşları, doktorları uygun gördüler. Dün de aramızdan ayrıldı. Süreç bu şekilde. Görev başında bulaş oldu. Zor bir süreç. Yani biz zaten yirmi altı Kasım'dan sonra izole değildik. Mart'ın başı, bu süreçten sonra biz insanlardan maske, mesafe, hijyen olarak izole olduk. İnsanlara bizden bulaşmasın, insanlara bizden bulaşmasın. Biz önde savaşan, sağlıkçılar savaşanlardı. O yüzden e, buna değinmek istiyorum. Gerçekten, gerçekten kurallara uysunlar. Bize bize bir şey olmaz, ne olacak demesinler. Pozitif olduğunu öğrendiğinde yaklaşımı tabii herkes gibi bir an önce tedavisine başlamak. Yani izole olmak istedi, ayrı bir odada izole ettik. Kendi e, moralini yüksek tutmaya çalışıyordu. Hala da hastalarına, eşine, dostuna iletişimini dua istedi. Bu şekilde tedavisini evinde sürdürmek istedim ama maalesef hastaneye gitmesi gerektiği öğrenildi. Hastanede devam etti süreç.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.